Mehmet Erturan. Ayasofya Kütüphanesi'ni bütün şarkiyatçılar bilirdi. Bir yazma eser kütüphanesi olan Ayasofya Kütüphanesi, caminin güneyinde, meydana bakan iki payandanın arasında yer alır. Osmanlı süsleme ve yapı sanatının en dikkat çeken örneklerindendir. Birinci Mahmut tarafından bin yedi yüz kırk yılında yaptırılmış ve yine padişahın katıldığı bir törenle açılmıştır. Halkın da yoğun ilgi gösterdiği açılış merasiminde Buhari hatmedilmiş, muhaddis ve müfessirler birer açılış dersi vermiş, Ayasofya vaizinin vaazından sonra dua edilmiş, padişah tarafından personele ihsanda bulunulmuştur. Vakfiyede belirtildiği üzere Malatya sancağına bağlı elliye yakın köyün bütün geliri mali kaynağını oluşturması için vakfa tahsis edilmiştir. Tahsis edilen yerler sonraları sürekli genişletilmiş. İstanbul içinde ve dışında Mora, Vidin, Semendire, Belgrad, Talas, Selanik gibi bölgelerden arazi, çiftlik, köy, mezra, su, balıkçılık, geçit gibi gelir getiren birçok akar vakfiyeye eklenmiştir. Birinci Mahmut, Galata Sarayı Hümayun'u ve Topkapı Sarayı Hazine-i Hümayun'unda yer alan şahsına ait kıymetli eserleri kendi mührüyle damgalatıp kütüphaneye vakfetmiştir. Devlet ve saray yöneticileri de eserler bağışlamış, merhum Profesör Doktor Haluk Dursun'un ifadesiyle padişahın gözüne girmek isteyen kimseler kütüphaneye eser bağışı hususunda yarışa başlamıştır. Vakfedilen eserler arasında Fatih'in hususi kütüphanesinden tevarüs eden kitaplar da bulunmaktadır. En çok kütüphane yaptıran padişah. Doçent Doktor Selman Can'dan öğrendiğimize göre Osmanlı padişahları içerisinde en çok kütüphane yaptıran isim birinci Mahmut'tur. Tıpkı Ayasofya Camii'nde olduğu gibi Fatih ve Süleymaniye camilerinde de kütüphaneler inşa ettirmiştir. yirmi beş yıllık saltanat döneminde toplam on iki kütüphane kurdurmuştur. Esengül Yıldız Altunbaş'ın ifadesiyle kütüphaneler genelde bir bodrum veya zemin kat üzerine yerden yükseltilerek yapılmış ve böylece kitapların nemden korunması sağlanmıştır. Ancak Ayasofya Kütüphanesi mevcut bir yapının içinde bulunduğundan doğrudan zemin üzerine inşa edilmiştir. Birimlerinin bir kısmının cami içinde, bir kısmının da cami dışında kalmasıyla plan kurgusu sıra dışı bir farklılık arz etmektedir. Birinci Mahmud'un yaptırdığı diğer kütüphanelere nazaran mütevazı ve küçük olmasına rağmen mimarisi, kadrosu ve zengin kitap koleksiyonuyla dikkat çeken kütüphane, emsalleri içerisinde ayrı bir yere sahiptir.
Dönemin diğer kütüphanelerinin personel sayısının üzerinde İsmail Erünsal'ın belirttiği üzere yirmi iki kişilik bir kadrosu vardır ve çalışanların maaşları farklı kütüphanelerde görevlendirilen meslektaşlarının aldıkları ücretlerin üzerindedir. Kadro, hafızı kütüp, katibi kütüp, tatbiki kütüp, mücellit, noktacı, müstahfız, bevvab, ferraş, kurşuncu, meremmetçi, maniyun nukuş ve buhurcudan oluşmaktadır. Tarihçi Subhi'nin naklettiğine göre raflarındaki eser sayısı dört bindir ve bu rakam diğer kütüphanelerdeki sayılardan fazladır. Birinci Mahmud sonraki yıllarda kütüphaneyi birçok kez ziyaret etmiş, her seferinde çalışanlara hediyelerde bulunmuştur. Dersiyam, muhaddis, Şeyhül Kurra gibi ehil kişilerce kütüphanede yapılan derslere katılan öğrencilere vakfiyede belirtilen miktarlarda burslar verilmektedir. Böylece adına kütüphanede öğretim denilen bir sistem düzenli hale getirilmiş, kütüphanecilikle birlikte eğitim de önemsenmiştir. Öğrencilere verilecek dersler vakfiyede belirlenmiş ve ilmi feraiz yani miras hukuku, hadis, ulûm-i nafia, ilmi kıraat gibi müfredatlar işlenmiştir. Ya Fettah akımı. Kütüphane kapısında bulunan Ya Fettah istifli iki tokmak günümüz insanının da dikkatini çeken detaylardandır. Osmanlı dönemi eserlerinin kapılarında sıklıkla kullanıldığı bilinmektedir. Haluk Dursun'a göre Fatih'in Ayasofya ile olan bağlantısının temelinde bu kapı tokmağındaki sır vardır. Dursun, Ayasofya'da müdür olarak görev yaptığı yıllarda mezkur tokmağın izinden giderek mabedi çözmeye çalıştığını söyler. O, bu ibareyi fethin sembolü ve bütün medeniyetin anahtarı olarak görmekte, üniversitedeki medeniyet tarihi derslerinin başına koymaktadır. Haluk Hoca, Ayasofya'daki makam odasının kapısına hatıra maksadıyla Ya Fettah motifli kapı tokmağını yaptırmış, görenlerin ısrarla bunu kendisinden istemeleri üzerine de aynı tokmakların Ayasofya hediyelik satış mağazasına koyulması kararlaştırılmıştır. Yine kendisinin ifadesiyle o tarihten sonra bir Ya Fettah akımı başlamıştır. Dikkat çeken detaylardan biri de Hazine-i Kütüp bölümündeki kubbe kasnağına işlenmesi için binlercesi arasından seçilen Fatır Suresinin yirmi dokuz otuz beş arası ayetleridir. Nurettin Yıldız bu ayetlerin ezber listemizde yer alması gerektiği kanaatindedir. Kütüphanenin girişinden itibaren birçok yerde çeşitli yazılar, hat ve levhalar görmek mümkündür. Mahmud Özlü'ye göre kütüphane etrafı açık müstakil bir bina olmayıp, mabet içinde yer aldığı için kendini gözlerden gizlemiş, araştırmacılar müstesna, tarihi şöhretine rağmen vatandaşlarca yeri pek bilinememiştir.
Kütüphane bin yedi yüz kırk bin dokuz yüz altmış sekiz yılları arasında iki yüz yirmi sekiz sene hizmet vermiştir. Geçmişte İstanbul Müzeler Müdürü görevinde bulunan Aziz Ogan'ın ifadesiyle kitapların taşınması konusu ilk olarak bin dokuz yüz otuz dokuzda düşünülmüş, resmi yazışmalar yapılmış, ancak bazı sebeplerle karar alınamamış ve bu fikirden bir süreliğine vazgeçilmiştir. Nihayetinde eserler bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde Süleymaniye Kütüphanesi'ne nakledilmiş, kütüphane de müze statüsünden payına düşen muameleyi görmüştür. Kütüphaneye sonradan yapılan ilaveler bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen üç yıllarındaki yenileme çalışmalarında kaldırılmış, hatta önceden örülerek dolaba dönüştürülen pencereler yeniden açılmıştır. Ayasofya yazmaları. Ayasofya yazmaları diyebileceğimiz eserler arasında pek nadir ve tek nüsha olan çok kıymetli çalışmalar yer almaktadır. Cezeri'nin bin iki yüz beşte bitirmeye muvaffak olduğu El Cami Beynel İlmi vel Amelin Nafi fi Sinaatil Hiyel adlı mekanikte çok önemli çizimlerin bulunduğu meşhur eseri Sadreddin Konevi'nin Tebsıratül Mübtedi ve Tezkiretül Müntehi isimli eseri Marifet Yolcusuna Kılavuz adıyla İz Yayıncılık tarafından neşredilmiştir. Ünlü coğrafyacı Batlamyus'a ait Coğrafya Kılavuzu adıyla bilinen ve bizzat Fatih tarafından Grekçeden tercüme ettirilen kitap, satır başında anılan yazmalara dair birkaç örnektir. Zikredilen nadir eserlere ait bazı fotoğraflar, Ayasofya'nın cami olarak yeniden ibadete açılmasına ithafen İbrahim Göksel Baykan tarafından paylaşılmıştır. Ordinarius Profesör İsmail Hakkı Uzunçarşılı'nın aktardığı üzere kütüphanede bulunan eserler arasında ilk halifelerden Hazreti Osman ve Hazreti Ali'ye ait Kur'anlar da yer almaktadır. Doçent Doktor Said Öztürk'ten öğrendiğimize göre tek veya ilk nüshalar, bin senelik çalışmalar, Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinden dönüşte getirdiği kitaplar, paha biçilemeyen cilt, hat ve yazılar da kütüphanenin zenginliğini açıkça ortaya koymaktadır. İbrahim Mutlu'nun beyanıyla Uygur harfli kitaplar da göze çarpmaktadır. Bu özelliklerinden dolayı burası bütün şarkiyatçıların bildiği bir kütüphanedir. Kütüphane katalogundan çıkan sonuca göre raflarda mushaf-ı şerifler, kıraat, tefsir, usulü hadis, ehadis, gök bilimleri, usulü fıkıh, fıkıh, fetva, feraiz, tasavvuf, akaid, kelam, nücum, mantık, hikmet, ahlak, siyaset, mühendislik, matematik, beyan, edebiyat, tarih, tıp, lügat, sarf, nahiv gibi otuz üç farklı disipline ait eser yer almaktadır. Sultanahmet Camii mahzenlerinden çıkarılıp tamir edildikten sonra buraya konulan kitaplara da rastlamak mümkündür. Görene körene. Reşad Ekrem Koçu İstanbul Ansiklopedisindeki Ayasofya Kütüphanesi maddesinde belirtilen bilgiye göre kitapları taşıma işlemlerinden önceki yıllarda kütüphaneden istifa etmek isteyenlerin müzeye giriş ücreti ödememesi için kütüphanede araştırma yapmaya geldiğini söylemesi gerekmektedir. Tarihi mekan, gerekli onarım ve yenileme çalışmalarının ardından iki bin on beş yılında birinci Mahmut Kütüphanesi ismiyle ziyarete açılmıştır. Ancak Doçent Doktor Selman Can'ın yaptığı değerlendirmede karşımıza çıkan kanaate katılmamak mümkün değildir. Restorasyonu sona eren bu gibi özgün yapıların en büyük talihsizliği, günlük yaşamdan soyutlanarak bir biblo gibi kenara kaldırılması ve uzaktan sevilmesidir. Yapıların içinde yaşadığımız oranda canlı kalabileceği unutulmamalıdır. Vefatının ardından salası Ayasofya'da okunan Haluk Dursun'un görene, körene şeklindeki veciz ifadeye atıfla vurguladığı üzere Ayasofya Külliyesi'nde görene çok şey var ama köre hiçbir şey yoktur.